Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile oynayacağız. Evet, bugün yanımda kuzenim var. PUBG Mobile'da Livik'te yargı dağıtacağız. Hemen aşağıya doğru iniyoruz. Hemen şöyle şuradan evin içine gireceğim. Evet, şimdi birazcık lootlanalım. P90 bulduk. Şimdi yeni pompalı buldum. Şimdi arkadaşlar burada videoyu kestim. Böyle birazcık lootlandım. Videoyu tekrardan başlattım. İki tane sağlık kiti var. Kuzenim işaret attı. Hemen oraya doğru gidiyorum. Bu arada o benim sesimi duyuyor ama bana cevap veremiyor. Mikrofonu yok. Ayak sesi aldım. Evet, adam orada. Şimdi onu bayılttım. Şurada M4A1 varmış. Onu almayacağım. Oradan var orada. Hemen onu da alalım. Evet, şimdi ikileşten oyuna devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık daha lootlandım. Kar 98 falan buldum. Şimdi gideceğiz işte, adam aramaya gideceğiz. 36 kişi kalmış. Oo. 33 kişi kaldı arkadaşlar. Burada yine videoyu kestim. Hemen şöyle lootlanalım. Adam yok mu ya? Arkadaş şimdi kuzenime SKS'yi işaretledim. Yukarıya doğru çıkıyorum. Bir adam olsa da öldürsek. İnşallah bugün win alacağız. Uf, balkona nasıl tutundum ama. Evet şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi evden çıkıyorum. Kuzenim birini bayılttı. Ben de onun yanına doğru gidiyorum şimdilik. Orada kimi öldürüyor ben anlamadım ya. Bakıyorum da kimse gözükmüyor. Neyse gidelim biz.
Evet, şimdi birazcık sessiz şey konuşmayacağım arkadaşlar çok fazla. İşte şimdi gidiyoruz kuzenimin yanına doğru. Bir araba bulsam güzel olacak. Orada drop gördüm. Araba bulabilirsek drop basmaya gideriz arkadaşlar. Araba. Evet arkadaşlar, araba gördük. Ben onu alacağım. Kuzenimin yanına gidip onu alıp drop'u basacağız. Evet, şimdi gidiyoruz onun yanına doğru. Bu arada oyunun sesi kısık. O da sudaymış zaten. Hemen onu da alalım şuradan. Evet, şimdi drop'u basmaya gidiyoruz. Neredeydi drop ya? Heh, bulduk. Evet, drop'a gelen biz olduk. Hemen şöyle drop'u alalım. İnşallah AVM çıkar. M249 çıktı. Neyse, bu da olur. Severim M249'u. Hemen şöyle evin içine pusacağız. Ben şöyle üst kata doğru çıkacağım. Şimdi burada bekliyoruz adam gelmesi. Evet, ateş sesleri duyuldu. Bakıyorum. Bu tarafta kimse gözükmüyor. Evet, kimse yok burada. Hemen şöyle yukarıya çıkacağım. Kuzenimi bayılttılar. Kuzenim bayıldı. Adamı gördüm. Adamı gördüm. Uf, canımı indirdi lan. Yarıya indi canım. Hemen şuraya kit basacağım. Şimdi Efe gel sen yanıma. Ben şimdi Efe'yi kaldırıyorum. Hemen kit bas. Kit bas, tekrar bayılma. Ayak sesi geliyor. Kardeşim, sen burada yanımızda dolaşmakla çok büyük hata ettin. İşim bitti. Bay bay. Üf, canımı da indirdi baya. Bak yine bayıldı ya. Yine bayılmış. Hemen kaldırayım. Ayak sesi. Bir dakika. Evet, Efe'yi bırakmak zorunda kaldım. Hemen şunu aldım. Evet, geri tuttum Efe'yi.
Evet, hemen kit bas. Ben de basayım. İnşallah win alacağız. 6x buldum. Kar 98 için. Ben şurayı şarjörü değiştireyim. Enerji içeceğimi de içeyim. Birisi ateş ediyor arkadaşlar. Şu adamın notuna bakıyorum. El bombasını aldım. İleride işimize yarayabilir. Şimdi şu bu taraflardan doğru ateş sesi geliyor. Arabayı bana salsana Enes. Efe. Efe arabayı sal. Şunu öldürdüm. Efe arabayı bana sal. Efe arabayı sal. Efe arabayı sal. Arabayı bana ver. Adam var. Dur Efe dur. Canını bayağı indirdim onun. Üf, canıma bak sen. Efe orada bekliyor. Hemen şöyle arkalayacağım onu. Efe bayıldı, tamam. Efe'yi bayılttı adam. Hayır, öldürme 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 öldürme. Hayır be. Senden intikam alacağım, gel. Evet, bunu da öldürdük. 6 leşimiz var. Enes öldü arkadaşlar, mecburen tek devam edeceğim. Şu sağlık çantası için gereksiz eşyalarımı atıyorum. Hemen şurada bir kit basacağım. Adam geldi, bir dakika. Hemen şunu aldım. Hemen kitimi basmaya devam ediyorum. Hadi be, bir win alırız. Bu kadar oynamışız. O bayılttığım adam nereye gitti? M24. Alanda geliyor. Şöyle arabaya bineceğim.
Evet, alana doğru gidiyoruz. Ayak sesi aldım bu arada ama şey yapmayacağım. Hiç bulaşmayacağım. Şarjım 10 kaldı. İnşallah bellik yeter. Yedileşimiz var. Evet, şimdi yedileşle devam ediyoruz. 4 kişi kaldı. Şöyle bir enerji içeceği içeceğim. Bir tane daha içeceğim. Evet, şimdilik başlayalım adamları aramaya. Evet, birazcık burada bekleyelim. Bakalım adam var mı yok mu? Bu arada ilk defa PUBG videosu atıyorum. Severseniz atarım. Evet, şimdi hiç kimse gözükmüyor ortalıkta. Ha, burada kaldım, dur. Sıkıştım. Bakta kaldım, çıkamıyorum. Ha, çıktım. Evet, şimdilik hala kimse yok. Hadi be, kimse yok. Arabaya doğru gideceğim. Ben şöyle arabaya binelim. Yanlışlıkla şarjörü değiştirdim. Şurada kutu varmış. Bak yine aşağıya düştüm ya. Çıkamıyorum. Şükür çıktım ya. Şuradan hemen kutuyu alışalım. Adrenalin çıktı. Ben şöyle arabaya doğru gideceğim ve adamları arayacağım. 2 kişi kalmış. Son 2 kişi. İnşallah win alacağız.
Şöyle gidelim adamları aramaya. Oo, beni tarıyorlar. Siz bittiniz oğlum. Siz kim beni taramak? Evet, seni gördüm ve işim bitti. Bay bay. Ben şunu aldım. Sen bana sıkmakla hata yaptın. Nerede bakayım senin takım arkadaşın? Gelsin, onun da cezasını verelim. Nereye gittin lan sen? Arkadaşlar nereye gitti bu? Ortakta yok. Neyse. Saklandı galiba. Nerede olduğunu bilmiyorum. O bak bana sıktı takım arkadaşı. Ama nerede olduğunu görmedim. Arıyorum da bulamadım. Neyse şöyle evin arkasına doğru geçelim. Hemen bazı bandaj basacağım. Evet şimdi neredeler bunlar? Ateş et. Ateş et, yerini göreceğim. Ateş et. Gördüm seni. Seni gördüm. Gördüm seni. Evet sen tut şu bombayı. Yakala şunu. Boom. İşte bu. Hemen bir tane daha bomba attım oraya. Takım arkadaşı da oradadır diye. Alan çok vuruyor bana. Aa, orada orada orada. Hadi be. Çok az kalmıştı win almaya. Neyse arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.